Şimdi şöyle farklı bir soru çözelim. Mesela şöyle sayılar verilsin. Şurada yıldız ve soru işareti var. Burada mesela buraya kaç yazalım? 2 yazayım. 7 yazayım. 3 yazayım. Şu tam belli olmadan silelim. 3 yazalım. Hatta onu da şöyle 3 diye yazalım. Şurası da 3. Burası da kaç olsun? 0 olsun. Ve sonda da bir tane sembolümüz olsun. Ne yapalım? Onu da ben çizeyim. Şöyle bir yıldız olsun. Şimdi bize sorduğu yer, hatta şurayı düzenleyelim. Şurayı düzenleyelim. Bize şöyle bir şey sorsun. Bu sembollerin değerlerini sorsun. Sırasıyla bulacağım. Yani şu sembolün, bu sembolün ve şu yıldızın. Şimdi 9 ile kaçı toplarsak sonu 2 ile biten bir şey olur. Bu 2 ile bitmesi ne demektir? 12. O halde 9 ile ben aslında bir şey toplamışım ve kaç olmuş? 12 olmuş. 12 olması için kaç olmalı? Soru işareti yerin 3 olması gerekiyor. Gerçekten de sayı doğrusundan 3 birim gidersek bakın 9'a kadar geldik. 9, 1 birim gittim 10, 1 birim gittim 11, 1 birim gittim 12. Bakın kaç basamak ilerledim? 3. O halde soru işareti kaç olacak? 3. Geliyorum diğerine. 12'nin birini buraya verdik. 9, 10, 17. Var mı sorun? Yok. Bir elde var. Yine onu nereye vereceğim? Öbür tarafa 1 vereceğiz bakın. Şuraya 1 verdik. 7, bir daha 8. 8 ile kaçı toplarsak bu sefer 3 olacak. 8 artı bir şey. Şu yıldız olsun. Evet, 8 ile bir şey toplamışız ve sonu 3 ile bittiği için 13'ün 3'ünü yazmışız. Elde var 1, o ayrı. O 1'i ayrı yazacağız. Ama 8 ile bir şey toplamışız 13. Demek ki mantık gibi düşünürsek şuranın kaç olması gerektiğini görüyorum. Şurası 5 olmalı. O halde bu ifade kaç olmalı? 5. Bunu da bulduk. Deminkinde 3 bulmuştuk. Şimdi elde var yine kaç? 1. 4, 1 daha 5, 5 daha 10. 10'un 0'ı elde var 1. Binler hanesine, 10 binler hanesine hatta ne olacak? 1 yazacağız. O bir başka sayı olmadığı için şu yıldızın yerine geçecek. O halde bu yıldız da kaç olacak arkadaşlar? 1 olacak. Sorumuzun çözümü bu şekilde.
Tekrar isterseniz bakın yazayım hızlı bir şekilde şuraya. Ne yaptık? 4 yaptık. İşte şurada bir boşluk vardı. Şöyle 7 var. Bir 9 var. 5 var. 7 var. 9 var. Soru işareti var. Ve şurada bir yıldız var. Şurası 0, burası 3, burası 7, burası 2. Dedim ki 9 ile kimi toplarsam 12 olur. Kaç buldum burayı? 3. Şurayı 3 bulduk. Hatta onu da şöyle gösterelim. Şurası 3. Sonra elde var 1. 7, 10, 9 bir daha 10, 17'nin 7'si elde var yine 1. 7 bir daha 8, 8'e kaçı toplarsak 13 olur? 5. Aynı mantıkla düşünüyorum. Şimdi 4, 5 daha 9, 1 de elde 10. Onun sıfırını yazdım. Elde var 1 ve bunu da bulmuş olduk.